Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Doğal sayılar, bir dakikada doğal sayılara hoş geldiniz diyoruz. Evet, sınıftayız ve üçüncü sınıfta doğal sayılar ünitesi karşımızda. Evet, üçüncü sınıfta artık adı üstünde üçüncü sınıf toplam üç basamaklı sayılarla işlem yapabileceğiz. üç basamaklı bir sayı örneği hemen söyleyelim. üç yüz elli altı. Hmm, güzel bir üç yüz elli altı örneği geldi. Hatta karşımızdan bir öğrenci şu an parmak kaldırıyor. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim size üç basamaklı bir doğal sayı söylemek istiyorum. üç basamaklı bir doğal sayı söylemek istiyorum. Tabii ki söyleyebilirsin Ömer diyelim. Ömerciğim, bize üç basamaklı bir doğal sayı örneği verebilir misin? Verebiliriz öğretmenim. Nedir yavrum, nedir evladım söyler misin diye güzelce soruyoruz ona. Söylüyorum öğretmenim, söylüyorum öğretmenim. dokuz yüz doksan dokuz. <gasps> Ömer, harika bir örnek verdin şu an Ömer. Bu dokuz yüz doksan dokuz sayısı kaç basamaklı bir sayı? üç basamaklı bir sayı. Peki en büyük üç basamaklı sayı olabilir mi? Olabilir öğretmenim diyor. Çünkü bir eklersek dört basamaklıya gider ama bir çıkartırsak yine üç basamaklı da kalır diyor Ömer. Teşekkür ediyoruz Ömer. Güzel bir sayı örneği verdin. üç basamaklı doğal sayılar videosuna hemen geri dönebilirsiniz. Konu anlatımıyla ne yapabilirsiniz? üç basamaklı doğal sayıları hem okuyup hem yazabilir hem de geniş bir şekilde tekrar edebilirsiniz diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.